Bu bizi iki bin yirmi bir Avrupa Futbol Şampiyonası'na taşıyan o unutulmaz anlardan biri. Bu da Türkiye'nin ilk, dünyanın dördüncü Bitcoin ve kripto para işlem platformu B T C Türk. Bu milyonlarca taraftarı olan milli takımlarımız. Bu da Türkiye'den bir milyon kullanıcısıyla globalleşen B T C Türk. Onlar tüm zorluklara rağmen hırsı, isteği, heyecanıyla mücadeleye devam eden kadın ve erkek milli takımlarımız. Bu da yedi yılda heyecanını hiç kaybetmeden büyüyerek dünyada pek çok ilki gerçekleştiren B T C Türk. Onlarda yetenek var ama en çok da hırs var, istek var, asla vazgeçmemek var. Kırmızı ve beyaz var, arkadaşlık var. Bir ülkenin umudu var. B T C Türk olarak kadın ve erkek milli takımlar ana sponsoru olmaktan gurur duyarız. iki bin yirmi bir Avrupa Futbol Şampiyonası'nda milli takımlarımıza başarılar diliyor, sonu kupa olsun diyoruz.